Günaydın arkadaşlar. Bugün tavukları ilk defa kümesten çıkarmayı deneyeceğiz. Kapılarını açtım. Şimdilik bekliyorum kendiliğinden çıkar mı diye. Eğer çıkmasa ben müdahale etmek zorunda kalırım. Ama çıkacak gibi görünüyorlar. Kapıya kadar yaklaştılar. Evet, evet. İlk tavuğumuz giriyor. Aferin sana. Evet, çıktı. Bir tanesi çıktı. Şimdi normalde horoz çıkıp da bunları yönlendirmesi gerekirken bizim horoz hala tüneyin üstünde bekliyor.
Toprak var ya, taş gibi olmuş ya.
Bunlar anladığım kadarıyla görev değişikliği yapmışlar. Tavuklar önce keşfediyor, ardından eğer güvenliyse tavuk çıkıyor ortaya. Horoz ortaya çıkıyor. Hı? Bir şey olmaz. Orada baksana. Anladı, bir şey yok. Güvenli ortam <laughs> yavaş yavaş başladı. Çıkmaya niyetleniyor. Ay, güzel keşfediyor baksana burayı. Aferin sana. Ay, yem mi sepseydik dışarıya oğlum? <clears throat> Gel, gel. Ha, iyi oldu. Hava da güzel, güneşli. Ha bak, hemen açıldı. En cesur bunlar çıktı demek ki. Bizim horoz hazıra doğacı. Eğer güvenliyse şimdi gelecek. Diğerleri çünkü yaptı keşfini. Onlar çıktığına göre bu da çıkar. Ha, diğer üçüncü tavuk da çıkıyor.
Onun ayağında ne var?
Aa, köpük talaşlardan herhalde bulaşmış. Aferin bak. İyi ki çıkarmışız, kanatlarını falan açıyorlar.
Nihayet teşvik etti horozumuzu. Teşrif etti pardon. Teşvik diyorum. Nihayet. Hadi bakalım. Çok güzel. Oo, bu uçuyor da. Köy tavuğu. Ha? Evet, o biraz riskli, kaçabilir de. Uçabilir tellerde. Çok güzel ya. Otları yiyorlar. Şöyle karşıdan tamamını alacak şekilde açıyı genişletiyorum. Görüntü çok güzel. Kümesin içine bir bakalım. Gerçi çok erken ama bir de bakarsınız sürpriz yapmış olabilirler yumurta. Hadi bakalım. Maalesef. Bu içindeki yumurta plastik. Alışmaları için koymuş olduğumuz yumurtaydı. Bir tane de burada vardı ama ne yaptılar bunu? Allah Allah. Yediler mi? Allah Allah. Biz yumurta beklerken bunlar bıraktığımız yumurtayı, plastik yumurtayı da alıp yemişler. Çok ilginç. Nerede olabilir ha? Allah Allah, plastik yumurtamız da gitmiş. Yok oldu. Ne olabilir ki bu? Heh. Dibe sokmuşlar. Heh, şurada. Yani plastik yumurta yese dedik. Yemelerine de imkan yok. <clears throat>
O bu horoz biraz deli.
Heh.
Bu horoz biraz deli.
Şu bahçenin bir kenarına da biraz kül bırakayım. Soba külü. Kül banyosu yapsınlar. Ama yabancı olmadıklarını belli ediyorlar. Yani dışarıda yaşamışlar belli.
Gel gel gel. Küçük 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 küçük.
Gel.
Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. İçeri girme.
Hayır, hayır. Şuraya, şuraya. Hayır, lan, lan, lan.
Hayır, onlar kedinin.
Lan gelme. Hayır.
Ya dök, koy yesin ya. Yesin mi? Aa.
Döksene, o yemiyor zaten onu.
Heh. Getir o mama kabını buraya getir de yesinler. Ha?
Her şey nasıl zıplıyorlar abi. Ha, gel.
Ya bunlar çok aç ya.
Hı. Ben değil. Ben değil. Hayır.
Aa, hırlıyor baksana. Yemeğini kimseye paylaşmayacak.
Birbirlerine biliyorlar.
Uyanık.
Hayır.
Çok güzel ama üçü de aynı boyda.
He.
Şekilleri de aynı. Cinsi nedir acaba? Yani kırma olduğu belli de.
Bunlar çoban kırması abi.
Ha?
Çoban kırması.
Çoban kırması değil mi? Aa, gitti içeri bak şimdi.
Hı hı. Buraya. Hayır.
Gel gel.
Çık dışarı. Buraya. Otur.
Kedi maması yiyorlar şu anda, biliyor musun?
Evet, kedi maması yiyorlar abi.
Peki.
Aç olduğu sürece her şeyi yerler ya.
Ha, baksana. Şu diğerleri pek bakmıyor ama niye o bir tane söyle?
Hangisi?
Şu.
Doymuştur karnı onun.
Şunlara baksana. <laughs>
O boylu posu zaten. O aç kalmış diye.
Israrla içeri girmeye. Ah, bitirdi onu.
Bitti. Haydi olsun. Hayır. Tavukları da göster abi. Hayır. Giremezsin içeri. Hayır.
Allah Allah, içeride ekstra bir şey mi? Koku mu aldılar?
Suda var ya.
He he he.
Suya gidiyorlar. Hayır. Hayır dedim. Hayır sen. Hayır. Hadi yürü. Yürü. Yürü lan.
Arkadaşlar, videomuzu kedilerle sonlandırıyorum. En az 10 tane kedi var bahçede. Burada olduğumuz kadarıyla sürekli mamalar veriyoruz. Onlar da alıştılar buraya. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.